Değerli gençler, bu dersimizde seçme araçlarımızı kullanacağız. Önce resimlerimizi açalım birkaç tane. Resimlerimizi açtığımızda Selection aracımızda, Rectangle araç çubuğumuzda Rectangle Marquee Tool, Elliptic Marquee Tool ve Single Row Marquee Tool ve Single Column Marquee Tool aracımız var. Bunların temel amacı seçme araçlarımız. Rectangle dediğimiz aracımız arkadaşlar dikdörtgen şeklinde seçecektir. İngilizce zaten dikdörtgen anlamında kullanılıyor. Rectangular. Bakın dikdörtgen olarak seçiyoruz. Ve seçmiş olduğumuz resmi istersek buradan seçme aracımızda, taşıma aracımızda istediğimiz yere götürebiliyoruz. Eğer geri almak istiyorsak Ctrl ya da Undo Z kullanabiliyorum. Seçmekten vazgeçmek istiyorsam Deselect kısa yol tuşu arkadaşlar Ctrl D tuşunu kullanıyorsunuz. Seçmekten vazgeçtim. Tekrar seçiyorum. Elliptical seçtiğimde elip olarak arkadaşlar seçiyorum. Elips olarak seçebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne yapıyor? Dairemsi şeklinde seçiyorsunuz. Hocam eğer buradan kare değil de ben dikdörtgen değil de kare şeklinde seçeceğim diyorsanız Shift tuşuna basıyorsunuz klavyedeki ve artık bakın artık boylar eşit gidiyor arkadaşlar. Yani en ve boy eşit hızlı oluyor, eşit boyutta oluyor. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi boyutu eşit oluyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, seçme aracımızı çıkardık. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi Elliptical seçtim. Elliptical aracımızda normal elips seçiyorum. Eğer Shift'e basarsam bakın ne yapıyor? Artık gördük mü arkadaşlar? Okey mi? Düzgün çiziyor. Yani eşit bir yarıçaplı bir daire çizmiş oluyor. Oldu mu arkadaşlar? Şu ne yapıyor diye sorarsanız tek satırlık bir, gördünüz mü? Bir alan seçiyor. Yani burada mesela alandan bir resim çıkartmak istiyorsunuz. Hemen bakın seçtik. O alanı seçebiliyorsunuz. Küçük bir çizgi bir alanı seçebiliyorsunuz. Çizgi alanımız. Aynı zamanda isterseniz sütun olarak da seçebilirsiniz. Yani single column alanıyla bakın şurayı seçtim. Gördük mü arkadaşlar? Bunu seçebilirim. Peki seçmekten vazgeçme, tekrar söylüyorum. Bu nerede? Select aracımızdan Deselect yani Ctrl D tuşumuzu seçiyoruz. Seçmekten vazgeçiyorum. Bakın seçtim. Pardon, şunu değiştirelim seçme aracımızı. Mesela dikdörtgen seçiyorum. Dikdörtgen seçiyorum. Bu aracımı seçmek istemiyorum. Doğru mu? Bakın select, deselect. Seçmekten vazgeçtim. Oldu mu? Eğer ben seçmelerimi yaptım. Yani bir seçme yaptım. Yan tarafını daha seçmek istiyorum. O zaman bakın burada seçmelerimin seçenekleri var. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bakın burada normal new selection. Yeni seçme. Buraya geldiğimizde ne çıkıyor? Add to selection. Yani seçim ekle. Burası subtract from selection. Seçimden çıkar. Seçmiş olduğum alan ne yapıyoruz? Tekrar çıkarmış oluyorsunuz. Bu Evet. Bu da interselect dediğimiz aradan çıkartma yapabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Gösterelim. Mesela şunu et alanı seçiyorum. Normal seçtik değil mi arkadaşlar? Bir tane daha buradan seçtim. Bak aynı alan duruyor. Gördük mü? Eskiden durmuyordu. Doğru mu? Şimdi bakın buraya da geldim. Şöyle ikisini kapsadım. Bakın iki alanda seçilmiş oldu mu? Hatta bir de şuradan geliyorum seçiyorum. Bakın gördünüz mü? Gördük mü? Seçme alanımızı değiştirdik. Doğru mu arkadaşlar? Bir de burada ne yapıyorum? Çıkarma yapıyorum bu sefer. Bakın buraya çıkarıyorum. Bakın buraya çıktı mı? Buraya çıktı mı? Evet çıkıyor. Buraya da çıkarıyoruz. Şöyle çıkarıyorum. Bakın bu alanım çıktı mı? Delete dediğimde bakın o alan normal background diyelim. Veya siyah background olanına boyasın. Evet. Bakın sildiğim zaman sadece seçtiğim alanı silmiş oluyorum. Veya bundan sonra uygulamalarımızı göreceğim. Seçtiğimiz alanı boyayacağız. Seçtiğimiz alanın rengini değiştireceğiz. Veya seçtiğimiz alanın layer'ını çoğaltacağız. Seçtiğimiz alanı başka yere taşıyacağız vesaire. Hep seçmeyi çok kullanacağız. Onun için seçme önemli arkadaşlar. Evet.
Altla shift'le olmuyor mu?
Evet, onu da göstereceğiz. Peki. Şimdi eğer tuşumuz buradaysa olmaz. Ama buradaysa artık buna gerek yok dedim ya sana. Klasik olarak biliyorsunuz Windows uygulamalarında, Windows'un Word bilmem Microsoft'un klasik uygulamalarında seçmeyi çok seçme tuşumuz hangisidir? Değişik seçme aracımız hangisidir? CTRL tuşu. Adobe'da da tam tersi alt tuşudur arkadaşlar. Yani biraz Windows'un aslında zıttını yapıyor. Oldu mu arkadaşlar? Okey mi? Şimdi evet, seçmeyi tek hamleye getirdim. Bakın şu an getirdim. Gördük mü arkadaşlar? Hocam bu seçmiş olduğumuz alanı geriye almak istiyorum. Doğru mu? Yani geri döndürmek istiyorum. Edit menüsünde ne var? Undo. Edit menüsünde ne var? Evet. Hep geri alıyorum. Oysa olmuyor ki. Gördünüz mü? Eğer çok geri almak istiyorsanız bu sefer neye basıyorsunuz? Ctrl Alt Z tuşuna basabilirsiniz. Bakın sürekli geri alıyoruz. Ctrl Alt Z ile. Teker teker geri alıyoruz. Normal geri alma neydi? Ctrl Z sadece bir defa geri alıyor. Ctrl Alt Z ise bir sürü geri alıyor. Hocam bunu menüyle nasıl yaparız? Bakın burada History panelimiz var. History. Bu History paneli nereden geliyor? Windows menüsünden. Ne var burada?
Kontrol K
History aracımız var. Gördük mü arkadaşlar? History aracımızı seçtik. Bakın burada tüm araçlarımızı buradan görebilirsiniz. Neler yaptıysanız görebilirsiniz. Direkten bunu seçip hemen tek hamlede ilk hamleye döndürebilirsiniz. Oldu mu arkadaşlar?
Ne kadar geri alacağımızı yapamadık.
Ayarlayacağız. Onu sonra aşamada. Oldu mu? Referans, preferans ayarında göstereceğiz. Oldu mu? Evet. İlk ayarda döndürebiliyor muyuz? Evet. CS3'lerimizde de bu mevcut zaten. History dediğimiz olay her menü şeyde Adobe'un CS2'de bile var. Tamam arkadaşlar? Evet. Bu şekilde geri alma işlemini de yapabiliyoruz.
Eğer seçtiğimiz alandan eklemeler yaptık, seçtiğimiz alandan eklemeler yaptık diyorsanız ve vazgeçmek istiyorsanız ne kullanıyorsunuz? Select. Peki ben diyorum ki bu alanın dışındaki alanı seçeceğim. Bu alan kalsın. Tam tersine diğer alanı silmek istiyorum. Yani bu alanı seviyorum, diğer tarafı sevmiyorum düşünün. Bakın ne var arkadaşlar burada? Select inverse var. Yani seçileni tersle. Bakın kısa yol tuşu ne? Ctrl Shift I. Klavyeye basarsanız. Ctrl Shift I. Basıyorum. Pardon. Image size. Geri aldık. Bakın ne yaptı? Tam tersini yaptı. Hocam orada seçilmiş gibi duruyor. Doğru mu? Şu an delete tuşuna basarsam herhalde görürsünüz. Anladık mı arkadaşlar? Yani inverse dediğimiz olay ne? Beni seçtiniz. Dediniz ki inverse yaptınız. Benim haricindeki herkesi seçmiş oluyorsunuz. O zaman ne yaptı? Bütün sınıfı silmiş oluyorsunuz. Oldu mu arkadaşlar? Okey. Yani klasik deyimle if deyimiyle if eşittir hani varsa burada not kullanıyorsunuz. Bir de not diyorsunuz. Bu varsa hayır. Oldu mu? Bu da programlama değil. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, hocam bu seçmeyi yaptık da niye kullanacağız derseniz arkadaşlar bakın. Burada layer var, gördük mü? Çok kullanacağımız olayımız bu. Geri alalım önce bir her şeyden önce. Geri aldık, gördük mü? Bakın şu seçme işimizi Ctrl D tuşuna bastık, iptal ettik. Şu an seçtik. Bakın seçtiğim alanı ben kopyalamak istiyorum. Kısa yol tuşu neydi? Kısa yol Windows'ta herkes biliyor. Kopyalama tuşu nedir? Ctrl C. Kısa yol tuşu. Biliyoruz değil mi? Ctrl C. Menüden hangi menüden? Edit menüsünden copy. Doğru mu arkadaşlar? Copy. Kısa yol tuşu Ctrl C. Seçtiniz. Yapıştıralım. Paste. Bakın yukarı ne geldi? Layer geldi. Üst üste yapıştırdı aslında. Üstünde bir tane daha var. Gördünüz mü? Duplicate layer dediğimiz veya layer dediğimiz olayları ileriki aşamada göreceğiz. Yani resimleri üst üste bindirip birbirinden bağımsız olarak çalışma imkanını göreceğiz. Ama seçme işini görmek için bunu yapıyoruz şimdi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi alan seçim. Tamam mı arkadaşlar? Uygulama olarak alan seçiyoruz. Ctrl C yapıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Ctrl V ile yapıştırıyorsunuz. Bakın. Word'de yazalım. Biraz şöyle yapalım. Kes. Nedir arkadaşlar?
Cut.
X. Kopyala.
C. Paste.
Q klavyede bakarsanız X, C, V yan yana. Kes, kopyala, yapıştır. Bakın Q klavyeye. X, C, V yan yana.
Kontrol V.
Evet. Oldu mu?
Ctrl J ile de oluyor değil mi hocam bu? Ctrl J ile.
G duplicate. Hayır, o şey duplicate layer yapıyor. Yani layer çoğaltıyor.
Var şu an.
Başka.
Var mı? Var. 18 5 buralara bir geçiş çekim yapalım. Ses kaydı.
Evet. Oldu mu? Bu ne yapıyordu? Aynısını yapalım burada. Bu da aynısını kullandım. Bakın aynısını yapıştık. Kopyala. Seçilen silmez. Oldu mu? Hafızayı alır. Dedik. Şuraya aldık. Okey mi arkadaşlar? Klasik kullandığım şey. Bunlar da hiç unutmayacağım şeyler. İkinci kısa yol, öğrendiğimiz kısa yol tuşu neydi? Evet, doğru mu?
CTRL Shift I'da.
C, T, V, L. Evet. Seçim iptali doğru mu? Inverse neydi?
Tersine.
Kontrol Alt. Okey mi arkadaşlar? Bunları gördük. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdilik bunları uyguluyoruz arkadaşlar.